Yazı çoktan getirmiş. Yüzündeki değişimle de dikkat çekti Tülin Şahin.
Annelik gerçekten çok çok güzel bir duygu, tarif edilemez bir duygu. Yaşadığım için de kendimi gerçekten çok şanslı hissediyorum.
Konserinde İmam Hatiplilerle ilgili ifadelerinden dolayı 4 gün cezaevinde yatan ve 10 ay hapis cezasına çarptırılan Gülşen, videoyu çeken kişi hakkında suç duyurusunda bulundu. Oyuncu Müge Boz'la basketbolcu eşi Caner Erdeniz, Ramazan Bayramı'nı Hint Okyanusu'nun güneybatısındaki Mauritius adasında geçirdi. Tabii küçük kızları Vina da yanlarındaydı. Çift geceliği 12 bin lira olan bir otelde kaldı.
Ama böyle havalimanından iner inmez o nemli ve böyle basık sıcak havayı böyle bir anda hissetmeye başladık.
Hazır mısın?
Zeynep Bastık yaz sezonu boyunca vereceği konserler için prova yaptı. Bastık'ın prova sonrasında canı satışta olmayan kıymalı kumpir çekti. Hayatına İtalya'da devam eden Can Yaman her gün 4 saat spor yapıyor. Can Yaman bir erkek hayranının kafasına da işte böyle bir imza attı. Geçtiğimiz gece yanında bir hanımefendiyle görüntülediğimiz Rıza Kocaoğlu'nun bilmecesi çözüldü. Nişantaşı sokaklarında Rıza Kocaoğlu'nun yanında görüntülenmek istemeyen hanımefendi, Rıza Kocaoğlu'nun yeni sevgilisinin fenomen İdil Naz Kulaç olduğu ortaya çıktı.
Bir arkadaşınız var yanınızda, yanlış yazmayalım diye soralım onu da.
Konuşuruz sonra, öpüyorum.
İkili İstanbul gecelerinde bir ATM'den para çekerken işte böyle görüntülenmişti.
Ah şu.
Ben bir geçeyim şu tarafa.
Beraber alabilirdik, problem yoktu.
Gelibolu'nun Güneyli köyüne yerleşen Burak Hakkı tarlasındaki 1000 adet ceviz ağacından ürünler almaya başladı. Eski manken ve oyuncu Burak Hakkı artık çiftçi Burak olarak anılıyor.
Çanakkale'de Güneyli köyündeyim. Yaklaşık 15 senedir çocuğum gibi baktığım ağaçlar var.
Yargı dizisi final yaptı. Ekip eğlence gecesinde buluştu. Gecede sahneye çıkan Pınar Deniz, başta Kaan Urgancıoğlu olmak üzere herkese minik bir konser verdi. Pınar Deniz bu romantik anların ardından soluğu piste aldı ve işte böyle dans etti. Karayiplerin incisi Dominik Adası'nın eşsiz güzellikteki doğasına, Survivor yarışmacılarını canlı izleme imkanına ve yarışmacıların dönüş heyecanına Af Seyahat'te ortak olabilirsiniz.
Bu egzotik adayı keşfetme fırsatına ise 4-9 Haziran 2023 tarihleri arasında Af Seyahat'in gerçekleştireceği Air Anka direkt uçuşuyla ulaşmanız mümkün olacak. Ada turuna katılan misafirler aynı zamanda Saon Adası Katamaran Turu, Acun Medya Prodüksiyon ve canlı oyun izleme yarışma turu, Altos de Chavon turu gibi birçok etkinliğe katılabilecek.
Evet.
Harikasınız.
Buraya alalım.
Harikasınız.
Gelelim mi?
Lütfen.
Evet.
Lütfen sevdiyseniz orada da devam edebiliriz.
Eğer istiyorsan orada söylemeye devam edebilirsin.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Bedava konser dinliyoruz. <laughs> Gayet güzel, canlı canlı. Peki stilleriniz de hep böyle siyah mı? Sen arada bir renk katıyorsun gerçi bir aksesuarla falan ama.
Daha çok siyah.
Bugün siyah olalım dedik ya. Daha çok siyah tabii tonları seviyoruz ama bugün özellikle siyah siyah gelin dedik.
Ha. Evet.
Hasan'la Somer Şef kombinleri genelde aynı <laughs>
Dengeli olsun diye.
Evet, bana Somer Şef'i hatırlatıyorsun.
galiba.
Somer abinin izinden gidiyoruz.
Onun böyle perde motifli bir tane şeyi vardı, gördün mü sen? Böyle tunik gibi bir şey giymişti.
Evet. O da yakıştı ona. Yakışıyor ya.
Ama sahnede galiba en kolayı siyah giymek değil mi? Hiç
Tabii.
Evet.
uğraşmıyorsun üstü öyle mi, kombin mi öyle mi, yakası paçası böyle mi diye. Ha?
Siyah siyah gibi çık yani.
Siyah giy çık.
Evet.
Daha havalı oluyor.
En geç kim hazırlanıyor?
Ben mi?
Güzel.
Sen tabii ki.
Benmişim. Ben uyuyorum ama ya geç hazırlanmıyorum.
Sen de onlara bakıyorsun.
Aslında <laughs>
Ne yapıyorsun? Uyuyor musun?
Sahneye 15 dakika kala 10 dakika daha uyuyayım kaldırım diyor.
en hızlı ben hazırlanıyorum. Vallahi en hızlı ben hazırlanıyorum.
Gerçekten mi hep uyuyor musun?
<laughs> Evet ama hani en geç ben değil. En çok ben uyuyorum ama en hızlı da ben hazırlanıyorum yani. Ben 5 dakikada hazırım yani. Ama çok uyuyorum ya. Mesela 20 dakika sonra çıkacağız deseler ben 15 dakika uyurum yani.
Şaka yapıyorsun.
Ciddi misin?
Vallahi çok seviyorum yani.
Uykuyu seviyor.
Ve çıkıp bir anda konsantre oluyor musun?
Yollarda hep uyuyor.
Hemen
Uyuyor ya, seviyor.
Ne güzel.
anında. Şu an mesela uyuyup geldim. <laughs> Uykudan uyandım 5 dakika kala sabah
Zor.
Ya hadi ya.
ve geldim. Öyle bir şey hissettiniz mi yani hiç?
Uyumuş.
Biz de yani bizdensin, biz de ufak tefek şekerlemeler yapıyoruz.
Hayır.
Bak başka türlü olmuyor sabahın körü çünkü.
Siesta mı diyorlardı ona? Hani arada hep uyuyorum öyle.
Siesta diyorlar aynen.
Çok seviyorum yani.
Siesta, evet.
Peki neden tartışırsınız?
Tartışmak.
Evet.
İşte geç kalıyor diye.
Harbiden biz çok tartışmıyoruz ya. Şu an çok tazeyiz bizden, her
Aa ne güzel.
Sadece işte
şey iyi gidiyor ya.
Mutlu bir evliliğiniz var.
müzikal tartışmalar olur.
Evet, mutluyuz. Maşallah diyelim de.
Bak bir şey
Aman.
Kendimize de nazar değdirmeyelim yani.
söyleyeceğim. Onu biz dersek tehlikeli. Sen dersen üstümüzden atıyoruz yani. Birkaç kere maşallah dememizden sonra ayrılan çiftler oldu da.
Maşallah.
Ne gruplar var onlara biz maşallah dedikten sonra ne hale geldiler.
Aa. İyi ki geldik.
Ama bak bir şey söyleyeceğim.
O kadar uzun bir liste var ki şu dağılan gruplara bir bakalım mı?
Evet de maşallah diyorum ama bak hiçbir şey olmuyor. Bir MFÖ var.
MFÖ ona hiçbir şey olmuyor ama dağılan grupları bir izleyelim.
Evet, yıllardır.
Allah size yaşatmasın da siz nasıl dersler çıkarıyorsunuz? VTR'de bu vardı.
Yani ibretlik bir videoydu.
Az daha dağılıyordum.
<laughs> Dağılmak değil de biri ölmüş, dağılmış. Onu konuştuk, dikkat edeceğiz.
Dağılmamak için zor kendimizi.
<laughs> Öncelikle o var.
Burada denedik ama dağılmıyorlar.
Aa,
<laughs>
Dağılmıyoruz.
dağılmıyorlar. Daha da birleştiler.
Ya <laughs>
<laughs>
Boran biz daha kenetledi birbirimize.
Kenetlendiler.
Ders çıkardık bu videodan.
Ya şarkı tutunca güzelsin de şarkı tutmayınca sıkıntı başlıyor birazcık bence. Onların dağılması odur yani.
Ha.
Kötü gitmeye başladığında herkes birbirine sallamaya başlıyor. Yapamadığında yanlış şarkı seçtin de bence sıcaklığında evet biraz başarısızlık bunu tetikliyor gibi hissediyorum yani.
Başarısızlıktan başlayınca mı? Başarısızlık başlayınca.
Evet.
Evet.
Bazen başarı paylaşılamıyor, bazen de başarısızlık yok senin yüzünden, onun yüzünden falan diye bahaneler ürüyor.
Evet. Evet, birazcık öyle olabiliyor. Başarıda da ego devreye giriyor.
Oo, hem de nasıl.
Tabii ki ben diyorsun.
Senden, benden, ondan, şundan gibi.
Evet.
Yani kendi de çok etkili oluyor tabii.
Hem de nasıl.
Dışarıda İskender biraz kapayınca kendini bence dağılmıyor insanlar ya.
Evet. Evet.
Biraz daha içeride yaşamak lazım her şeyi. İyi de kötüyü de bence grupsan içeride halledip dışarıya fazla renk vermemek gerekiyor.
Hayranlıkla izlediğiniz bir grup var mı? Hem üyelerin tavırları, şarkıları, yorumları açısından.
Kaç tane grup var ki zaten öyle kaldı.
Yani MFÖ dışında örnek veremiyoruz değil mi?
İşte kala kala MFÖ var.
Zakkum, MFÖ.
MFÖ var en büyük örnek.
Zakkum.
Zakkum bravo.
Siz de seversiniz.
Doğru.
Tabii çok seviyoruz.
Yani onlar olabilir. Pinhani çok
Pinhani
Pinhani tabii ki de.
yıllardır aynı çizgide devam eden bir grup.
Evet, manga var.
Manga güzel.
Bu arada her şeyiyle örnek aldığımız bir gruptur Pinhani bizim. Sinan abi de özellikle kıymetlimizdir yani.
Bu arada 84 ile Malt grubu da yeniden bir araya gelme kararı almış. Acaba sizi görüp mü böyle <laughs> karar aldılar?
Vay, bilmiyorum.
Ha, biraz da güzel şeylerden
Evet.
<laughs>
bahsedelim.
Evet.
84. Tuna abi biz de yaptı. O an 84'le ayrıydı biz Ölür Mahsesini yaptığımızda. Tuna Velibeşoğlu'yla yaptık.
Sizi bir görünce dur gidip bir tekrar toparlanayım falan demiş olabilir.
Belki de evet. Eski anılar belki canlandı. Bizim klipte biraz böyle hani yaşlıları gösteriyoruz. Bizim yaşlılığımızı falan gösteriyoruz klipte.
Evet.
Cem abi de şey diyor. Her klibinizde yaşlı adam var arkadaş, bu ne diyor yani? Niye böyle bir şey
Evet doğru.
Ama
yapıyorsunuz diyor.
Neden bir hüznüm var?
sonra dedi ki <laughs> ben de yaşlıyım unuttum dedi.
Ne dedi? Ben de yaşlıyım dedi.
<laughs>
Şey, gelenek bozulmadı dedi yani bizim klipte de. Bu klipte de beni oynattınız demişti.
Evet. Peki klipte siz de oynuyorsunuz. Bir oyunculuk deneyimi onun dışında... Hı.
Yücel'in bir oyunculuk deneyimi oldu Canıma Minnet'te.
Değil mi? Olmuş.
Klipte mi?
Nerede oldu?
Klipte. Bizim klipte işte onu diyor.
Hayır hayır, klip
<laughs> O kadar.
Kadar mı?
dışında. Klip dışında.
Teklif gelmedi mi? Yok.
Teklif hiç gelmedi ya.
Klip dışında oyunculuk daha yeni yaptık arkadaşlar.
Demek ki iyi oynamadık yani.
Ne çabuk unuttunuz.
Nerede?
Diziye gittik. Orada güzel bir oyunculuğumuz var.
Diziyi
Bir 30 saniye falan. 3 konuşma.
Evet. Yaşar onu evet
Ha, aldatmakta
aldatmak.
Evet.
aldatmakta var.
Aynen.
oynadınız.
Yaşar hazır mı?
Güzel bir oyunculuk sergilemiştik.
Oynadık mı? Öyle mi gözüküyor dışarıdan?
Evet.
Bir
İzleyelim bakalım. Hadi.
Oynadık gibi mi gözüküyoruz yani gerçekten?
İzleyelim. Oynadık gibisiniz galiba.
bakalım oynamışlar mı?